Efendim merhaba. 21 Mayıs 2023. Dağlarından yağ, ovalarından bal akan Nazilli'deyiz. Nazilli'den Kuyucak ve Buldan'a, Buldan'dan da Sarıgöl ve Alaşehir'e seyahatimizi sizlere aktarıyoruz. Yolda olan sürücü ve yolculara hayırlı yolculuklar, sizlere de iyi seyirler diliyorum. 21 Mayıs 2023. Saatimiz 18.25. Hava sıcaklığı 30 derece Nazilli'de.
Burada bir kavşağa geliyoruz. Kavşaktan sağa dönünce Karacasu ilçesine gidiliyor. Antalya'ya gitmek isteyenler bu Karacasu'dan kestirim olarak gidebilir.
Buraya İzmir Denizli otoyol bağlantı kavşağı yapılıyor. Burası Buharkent ilçesi Denizli'nin.
Daha önce Burhaniye'ydi. Şimdi Buharkent oldu burası. Sanırım Burhaniye Balıkesir'in de var. Onunla karıştığı için midir? İsmi Buharkent oldu. Bir de buralarda yer altından sıcak su çıkıyor. Jeotermal santralleri var. Yer altından sıcak su çıkıyor. Onun için de Buharkent oldu az önceki ilçenin ismi. Hem elektrik üretiliyor hem de seralarda ısıtma işlemi yapılıyor. Sıcak suyla, buharla. Zorlu enerji jeotermal santralleri diyor. Sol tarafta.
Biz bu kavşaktan sağdan çıkıp sola döneceğiz. Doğru giden yol Denizli'ye gidiyor. Biz Buldan Manisa yoluna döneceğiz. O yolun devamı biliyorsunuz Balıkesir ve İstanbul'a gidiyor. Biz buradan dönüyoruz sağa. Buldan 19, Manisa 183, İzmir 208 kilometre buradan. Buralarda artık üzüm bağları başladı. Biliyorsunuz Sarıgöl'den başlayarak Salihli, Ahmetli, Turgutlu, Manisa, oralar hep çekirdeksiz üzüm yetiştiriciliğinde lider konumunda Türkiye'de. Buldan'da da başlamış demek ki. Etraf, sağımız solumuz hep üzüm bağlarıyla dolu. Yeni dikilmiş buralar.
Buradan sola dönünce Denizli Buldan ilçesine gidiliyor. Burası çevre yolu. Biz Buldan'ı görmeden devam ediyoruz. Nazilli'den buraya yaklaşık olarak 40 dakikaya geldik. 68 kilometre. Buldan şehir merkezi zaten yakın buraya. 5 kilometre sol tarafımızda. Bu kavşaktan sağa dönünce Güney ve Uşak yoluna gidiliyor. Tabii ki yol iki yönlü trafik. Manisa il sınırına girmiş bulunuyoruz.
Bundan sonra buradan başlıyor. Tehlikeli iniş ve viraj var bu yolda. Bilhassa bu yolun sonunda bir dönüş var. Orada çok kaza oluyor sayın seyirciler, dikkatli olun. Karşı Sarıgöl Ovası, Sarıgöl ilçesine yaklaştık. Sarıgöl ilçesine gelmiş bulunuyoruz. Nazilli'den Sarıgöl 100 kilometre ve buraya bir saatte gelmiş bulunuyoruz. Bu viraj tehlikeli sayın seyirciler. Sarıgöl ilçe merkezi sağ tarafta kalıyor. Yukarıdan çok hızlı gelinirse burada dönmekte zorlanıyor araçlar. Buradan Alaşehir 19 kilometre. Burada bir kavşağa geliyoruz. Bu kavşaktan sola dönünce Kiraz, Ödemiş ve İzmir yoluna gidilebiliyor.
Efendim etrafta gördüğünüz yeşil bahçeler hepsi üzüm bağları. Sağımızda solumuzda gözümüzün aldığı yerde hep artık üzüm bağları var. Bu bölge biliyorsunuz söylediğimiz gibi çekirdeksiz üzüm yetiştiriciliğinin başkenti Manisa. Burada bir kavşak var. Kavşaktan sağa dönünce Eşme ve Uşak yoluna gidiliyor. Burada. Evet efendim, Alaşehir'e gelmiş bulunuyoruz. Manisa Alaşehir. Efendim Nazilli'den başlayan seyahatimiz Kuyucak, Buldan, Sarıgöl ve Alaşehir'de sona erecektir.
חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה
Yolculuğumuz yaklaşık olarak 120 kilometre ve biz bu mesafeyi 1 saat 10 dakikada gelmiş bulunuyoruz.
Ortalama hızımız
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.
100 kilometre.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.
Alaşehir şehir merkezi sol tarafımızda kalıyor. Ayrıca Alaşehir Otogar da hemen sol tarafımızda.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. שדי ימלא בליבו, בגריתה יהיה סביבו.
Efendim, yolculuğumuz burada sona eriyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
שדי ימלא בליבו, הגרידה יהיה סביבו.
Sağlık ve huzurla kalın.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני.
Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızı israf etmeyelim.